Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım öncelikle. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili yengeçlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet sevgili yengeçler, bu haftanın öngörüleri. Evet, son destemizi de alalım. Yengeç Burcu. Evet, sevgili Mars da geldi. <laughs> Evet, Mars'sız olmuyor. Bakalım neler var sevgili yengeçler. Bu hafta neler sizi bekliyor? Oo arkadaşlar, Aziz kartı çıktı. Aziz kartı böyle biraz e, gelenek ve göreneklerine bağlı bir profil çizer arkadaşlar ve yeniyi pek fazla e, istemez. Hep eskide kalan bir e, profil sergiler. E, siz de bu zaman diliminde belki Biraz böyle hani e, bir şeyleri e, geride bırakma anlamında sıkıntı çeki-, çekiyor olabilirsiniz. Çünkü burada e, dediğim gibi bir geleneksellik var. E, geleneksellik olunca da eskiyi bırakmama durumları oluyor hayatımızda. Ama tabii ki değişmeyen tek şey değişim ve değişimler olmazsa zaten biz e, e, hiçbir şey yapamayız. E, yeniye e, özellikle e, kucak açamayız. O yüzden bu zaman diliminde sevgili arkadaşlarım, eğer e, bir şey hayatınızda e, bitmesi gerekiyorsa lütfen onu bırakın arkadaşlar. Direnç enerjilerini göstermeyin. Çünkü artık e, belki o durumun, o kişinin e, miadı dolmuş olabilir hayatınızda. E, o yüzden biraz yeniye açık olmak sanki e, bu zaman diliminde iyi olacak arkadaşlar. Biraz çünkü yeniliklere açık ol der. Eskide kalma der. Artık bırakman gereken şeyleri bırak der bu kart arkadaşlar. Ve aynı zamanda anahtarlı işlerle alakalıdır. Ee, belki bazı arkadaşlarımın e, hem e, araba anlamında hem de ev anlamında e, belki bir atılım yapılacağı durumlar olabilir hayatınızda ya da satmak da olabilir. Şimdi anahtar deyince tabii anahtar çözendir. Aynı zamanda e, hayatınızda bir şeyler de çözülebilir ve dediğim gibi bir e, araba alma, satma e, durumları da e, eğer bunu yapmak istiyorsanız bu zaman diliminde bunu da gerçekleştirebilirsiniz. Evet, devam edelim bakalım. Oo, hava kraliçesi çıktı arkadaşlar. Evet. Hava kraliçesi biraz böyle bize kararlardan bahseder. Biraz böyle mantıktan bahseder. Bu zaman diliminde biraz daha böyle mantık çerçevesinde alacağınız kararlar olabilir. Evet, hava kraliçesi ile birlikte yeni adımlar, yeni başlangıçlar, e, radikal kararların e, sanki alınacağı bir haftadasınız arkadaşlar. İyice düşünün, taşının e, bu anlamda. Eğer hani bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız, biraz karar aşamaları varsa ondan sonra tabii ki bunları hayata geçirme zamanı. Ama tabii ki e, hava kartları olduğu için e, mantık çerçevesinde alına, alınacak kararlar sanki sizi bekliyor. Radikal, e, rasyonel e, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Kendi iradenizle sanki bunları hayata sokacaksınız. Tabii kişilik kartı olduğu için sevgili yengeçler hayatınıza giren bir kişiyi de temsil edebilir. Bakın. Ya da bir arkadaşlık da olabilir bu.
Ee, ve bu kişi hava grubundan ikizler, terazi ya da kova olabilir arkadaşlar. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar e, olabilir hayatınızda bu anlamda. Devam ediyoruz. Aa, hava kraliçesinden sonra su kraliçesi çıktı arkadaşlar. Evet. İki tane kraliçe çıktı. Güzel. E, tabii su kraliçesi de ilişkilerle alakalıdır. Hayatınızın bu döneminde belki e, partneriniz yoksa yeni bir partner olabilir. Hayatınıza girecek olan. E, tabii ki bir e, annelik de vardır biliyorsunuz su kraliçesinde. E, annenizden e, alacağınız e, böyle nasihatlar olabilir. E, tabii ki su kraliçesi biraz psişik yetenekleri de temsil eder. Bu zaman diliminde o psişik yeteneklerinizin gün yüzüne çıkacağı bir zaman dilimi olabilir arkadaşlar. Ve tabii ki su kraliçesi her zaman şifacıdır. Yani biraz da e, bu hafta sanki bir şifa gelecek size. Yani şifalanma, arınma, e, böyle güzel durumlar olacak hayatınızda. Evet, tabii e, aynı zamanda da biraz önce söylediğim gibi ilişkilerle alakalı güzel yeni başlangıçlar e, ya da alınacak kararlar da olabilir. Belki bir evlilik teklifi olabilir. Belki bazılarınız için birlikte yaşamak olabilir. Yani güzel enerjilerle geldi arkadaşlar. İlişkilerde e, güzel durumlar sizi bekliyor. Evet, devam ediyoruz. Diyor ki arkadaşlar, yalnız kalmak istemek ruhsal sorunlar. Hani bazı arkadaşlarım böyle biraz e, e, kendisini iyi hissetmiyor mu bu hafta? Biraz böyle ruhsal durumlarla alakalı yalnız kalmak isteme durumu. Hani çünkü bazen oluyor. Gerçekten artık e, böyle karmaşadan çıkıp gerçekten kendi kendimize olmak istediğimiz durumlar var. Sanki e, yengeç arkadaşlarım siz de bunu istiyorsunuz. Biraz durmak, biraz düşünmek, biraz hayata biraz es vermek. Tabii burada aslında e, yapacağınız, e, istediğiniz durumlar da vardı biliyorsunuz. Karar aşamaları vardı, mantık çerçevesinde e, yapmanız gereken durumlar vardı. Bunlarla alakalı biraz böyle sanki e, yalnız kalarak hani bir şeylere çözüm arama durumları da olabilir. Evet.
Ve diyor ki aynı zamanda da yolunu kaybetmek ve ne istediğini bilmemek. Aslında burada e, bir şeyler yapmak istiyorsunuz sevgili yengeçler ama biraz kendinize de ket vuruyorsunuz. Yani sanki biraz kaybolmuş, biraz ne istediğini bilememe durumları da var bakın. Yani bu kart evet çok güzel çıktı ama e, ondan sonraki çıkan kartta biraz böyle tedirgin olduğunuzu, hani bir şeyleri sanki yapamamak e, durumları, ne istediğinizi bilememe. Hani düşünüyorsunuz, evet şunu yapacağım diyorsunuz. Hani bir adım atmak için. Ama ondan sonra böyle e, diyorsunuz ki ya nasıl yapacağım? Ben bunu yapamam. Biraz böyle yolumu kaybettim. Ne yap e, ne yaptığımı bilemediğim durumlar var diyorsunuz arkadaşlar. O yüzden biraz zihninizi dinlendirin. Benden size tavsiye, böyle bir şeyin durumunda kaldıysanız, çünkü güzel mesajlar çıktı. Ee, ama burada biraz hani sizin kendinizi biraz yükseltmeniz gerekiyor. O negatiften çıkmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Hani biraz burada yolunu kaybetme, ne istediğini bilememe durumları var. He, bu durumlar olmasa zaten e, kimse sizi tutamayacak arkadaşlar. Çünkü e, hava kraliçesi zeki, deneyimli, eğlenceli, güçlü bir profili temsil ediyor. Ama burada sanki siz biraz kendinizi düşürüyorsunuz gibi. Buna dikkat edin lütfen. Oo, çok güzel arkadaşlar. Diyor ki manevi yönden güçlenmek. Hani buradaki sıkıntıları çabucak e, bitireceğinizi düşünüyorum. Çünkü bu karttan sonra bu kart bize çok güzel mesajlar verdi. Manevi yönden güçlenmek, zorlukları aşmak, sıkıntıların sona ermesi e, ve diyor ki aynı zamanda meditasyon yap ve dua et diyor. E, bu hafta lütfen kendinize çekilin, dua edin. Çünkü yapmak istedikleriniz var, hayata geçirmek istedikleriniz var. Bunun için de gücünüz var aslında. Ama ve lakin kendinizi geride bırakıyorsunuz. Evet, durum böyle yani. Ve bir aydınlanma çok güzel arkadaşlar. Evet, iyi gidiyoruz. Sihir yaparak olmayan şeyleri oldurmaya çalışmak, gerçekleşecek mucizeler, dualarının kabul olması. Ee, bol bol dua edin arkadaşlar. Bakın dua temaları çok çıktı. Burada isteklerinizle alakalı. Ee, bol bol dua edin. İsteklerinizi söyleyin sisteme. Dualarınız sanki kabul olacak arkadaşlar.
Devam edelim bakalım. Oo, dikkat, aldanma, aldatılma. Evet, biraz da e, el kartı böyle aldanma enerjilerini söylüyor arkadaşlar. E, aldanma, aldatılma durumları olabilir hayatınızda. Bunlara dikkat edin. Biliyorsunuz e, bu zaman diliminde çok sıkıntılı e, durumların içinde de yaşıyoruz. E, aldatılmamanı, aldatılmadığınıza emin olun bazı durumlarla alakalı. İşinizde, gücünüzde, aşkınızda. E, böyle hırslı ve sadakatsiz kişiler e, gün yüzüne çıkabilir diyor burada arkadaşlar. Lütfen bunlara prim vermeyin. Devam edelim. O kadar güçleniyorsunuz ki arkadaşlar. Bu kart ciddi bir güç kartıdır. Apis boğanın gücü. Yani burada siz kendi önünüzden lütfen çekilin. Hani biraz sıkıntılar şu kartta olduğu için. Her şeyi yapabilme gücüne sahipsin diyor. İrade, güç ve otoriteyi temsil ediyor aynı zamanda. Ve başarılı bir zaman dilimine gidiyorsun. Lütfen kendi önünden çekil diyor arkadaşlar burada. Ve bu kart aynı zamanda parasal gücü temsil eder. Hani para konularıyla alakalı tabii ki bir gündemimiz var. Bunu biliyoruz. Ama e, sanki e, sizin için ekstra çok daha güzel şeyler olacak hayatınızda. E, sizin yapmanız gereken şey kendinize güvenmek. E, başaracağınıza inanmak. Ve büyük bir ne bileyim miras mı olabilir? E, işinizde gücünüzde terfi mi olabilir? E, böyle güzel durumlar olacak sevgili arkadaşlarım. Son kartımıza, o son kartımızda doğuran kadın çıktı. Şimdi doğuran kadın çıkınca bir bebek haberi olabilir hayatınızda. Ee, tabii ki aynı zamanda yeni başlangıçları temsil ediyor. Yeni bir e, durum, yeni bir fikir, yeni bir farkındalık bunu temsil ediyor. Ee, yeni başlangıçlara bir kere açık bir zaman dilimi. Artık bir şeyleri geride bırakmanız gerekiyor. Bakın burada bilge danışman kartıyla da artık geçmişi geçmişte bırak diyordu. Biliyorsunuz kartlar da çok güzel örtüştü gerçekten de. O yüzden artık e, hayatınızda yeni durumlar olacak sanki. Doğru zamanda doğru hareket etme diyor bakın. Tam da sanki zamanı ve bu kart büyüme ve çoğalma e, enerjilerini temsil eder. Belki işinizde gücünüzde büyüme, belki ne bileyim bir kenara bir para atmışsınızdır, onların daha da gelişmesi, büyümesi anlamında çok güzel mesajlar var arkadaşlar. Bir kere doğurgan kadın her şeyin iyi olduğunu, artık doğurganlığınızı, e, doğurganlığınızı gerçekten de göstereceğiniz bir zaman dilimi. Evet.
Şu iki kart gerçekten çok güzel. Hem güçleniyorsunuz hem de yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Verimli bir zaman dilimi yani arkadaşlar. Çok güzel. Devam ediyoruz. Melek kartlarımızla. Bakalım hangi mesajı alıyoruz? Aa, Tanrı kutusu çıktı. Evet. Tanrı kutusu diyor, ne diyor bakalım? Bırakmanın ve ilahinin sana yardım etmesine olanak vermenin yolu olarak üzüntülerini, kaygılarını veya arzularını Tanrı kutusu, şurada da bakın Tanrı kutusu e, denen özel bir kabın içine koyacağınız bir kağıda yazın. Yani bir kutu edinin diyor. Bakın burada meleğin elinde bir kutu var. Bir kutu edin. Buradaki isteklerini, dileklerini, arzularını e, onun içine koy, kapat. Ondan sonra da e, bak bakalım ne olacak diyor. Evet. Bir kağıda yaz diyor Tanrı kutusuyla birlikte. Devam edelim. Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Sorularınızı lütfen düşünün. Ondan sonra ben de buradan cevap vereyim. Biraz sonra açacağım kartları. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Evet, açalım bakalım. Yakında netleşecek dedi sorduğunuz soru. İkincisi, biraz belirsizlikler var. Şu anda önünüzü göremiyorsunuz. Biraz durun. Burada da belirsizlikler var arkadaşlar. Tabii belirsizlikler olunca çok da adım atmak e, olası değil. Eril dişillere bakalım. Eril enerji ve dişil enerji. Bakalım ne diyor? Eril diyor ki, senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme dedi Eril. Güzel mesaj. Evet, dişiller de diyor ki yeniden başlamak kartıyla şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp yakıp e, birlikte yeniden doğma zamanındayız. Evet, yeni başlangıçlar. Güzel. Evet. Bir de kitabımızdan mesaj alacağım arkadaşlar. E, cevaplar kitabı. Soru da sorabilirsiniz aynı zamanda. Bakalım ne geliyor. Neyin önemli olduğunu yeniden düşün diyor arkadaşlar. Bir uyarı gibi. Neyin önemli olduğunu yeniden düşün.
Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.